Bizim aklımızı çelen cesur bir fikirdi. Önce doğduğumuz şehrin, sonra hayal ettiğimiz yerin caddelerinde olmalıydık. Hayata geçirmeliydik. Ürettik. Ülkenin tüm caddeleri kadar. Ona bir isim koyduk. Doblo. Durmadık. Durmak yerinde saymaktı. seksen ülkenin caddeleri kadar ürettik. İlk yıl ülkemizden ihraç edilen araçların yüzde seksen üçü bizim araçlarımızdı. yüz bin Doblo'nun doksan binini kırk üç ülkenin caddelerine gönderdik. Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. Tasarımında yer aldığımız yeni bir modelin ilk kez üretildiği tek üretim üssü olduk. Fabrikamızın otuz ikinci yılında iki yüz bininci Doblo ile ikinci kez ihracat şampiyonu olduk. Araştırmak, geleceğe bakmaktı. Buna hep önem verdik. Yine değişmek cesaret isterdi. Yine çok çalıştık, değiştik. Yılın ticari aracı ödülünü aldık. Yılın satış rekorunu kırdık. Çeşitlendik. Doblo Premio'yu hayatımıza kattık. Bursa'da doğan Doblo'nun kargo versiyonuyla iki ödül birden aldık. bir milyonuncu Doblo'yu ürettiğimizde kendi geliştirdiğimiz elektrikli Fiat Doblo'yu ve arkasındaki Ar-Ge gücünü sahneye çıkardık. Dünya markası Opel ve Vauxhall için üretime başladık. Biz hayallerimiz, çalışanlarımız ve cesaretimizle ülkemize hep inandık. Doğduğumuz yeri hayal ettiğimiz yer yaptık. Değişmekten hiç korkmadık. Uzaktan hiç korkmadık. Zor hedeflerden hiç korkmadık. Çünkü hayatın yenilenmek olduğuna inandık. Fiat Chrysler'in en iyi fabrikalarından biri olacağımızı, Tofaş fabrikasında bir başarı öyküsü yazacağımızı biliyorduk. Ve başardık. Şimdi dünyanın en zor pazarında olmak için Ar-Ge gücümüzle, tasarım dokunuşlarımızla, yatırımlarımızla tekrar değiştik. Aklımızı çelen cesur fikirler ve onu taşıyan Doblo Amerika'mızla, yeni adıyla Ram markalı ProMaster City ile yeni dünyaya yol alıyoruz. Hayat yenilenmektir. Tofaş.